Bunu nasıl ısıracağım? Çok büyük. Hey. Bana bir bıçak verir misin? Aa, tabii, neden olmasın? Hmm, tamamdır. Ha işte buyur. E, kaşık mı? Bu ne işe yarar ki? Aa. Aa, bende bir şey vardı. Ne olacak acaba? Tamam, bu iyi olsa iyi olur. Açlıktan ölüyorum resmen. Tada! Oo, berbat. Bunu yemem. Aa, buldum. Şimdi daha net düşünüyorum. Sadece küçük bir ayarlama yapacağım. Birazcık yeşil. Bunu kim sevmez ki? Ne? Pizzada brokoli mi var? Ona elimi bile sürmem. E, tamam, öyle diyorsan öyle olsun. Bence çok güzel görünüyor. Bekle, hayır. Beni kandırdın. Ee, ee, hala istiyorsan al, senin olsun. Hayır, hepsi senin olsun. Tamam. Senin kaybın benim kazancım. O seni kurnaz kundos. Bana ne dersen de ben yemek yemekle meşgul olacağım. Hmm. Ay, <laughs> biraz ortalığı batırdım.